Efendim bir seyircimiz bu şeyi yazıyorlar. Mustafa Asım. Mustafa Bey bu Kırım Han soyuna maaş bağlanması. Evet, o konuda enteresan bir makale de vardır. Yani Ali Cengiz, Sülale-i Cengiziye'ye maaş bağlanması. Şeyi söylüyorlar, Ramazanoğlu Hanedanı da asil soya mensubiyetin sunduğu bir imtiyazla Osmanlı devlet yönetiminde üst düzey görevlerde yer almaya başlamıştır.
Doğru.
Başarmıştır. Sadece Ramazanoğulları değil, Selçukiler ve Beylikler dönemindeki birçok bey sülalesi, o ailenin mensupları Osmanlı döneminde devam etmiştir.
İsfendiyaroğulları, meşhur Üsküdar'daki Şemsi Paşa Camii'nin banisi Ahmet Paşa.
Evet. Tabii. Son dönemde de vardır onlar. Son dönemde de vardır.
Devam ediyor o aileler.
Hatta bu şeylerde falan geçer. Bazı tarihlerde. Padişahlar o ailenin mensuplarına hitap ederken hanedanınızın hanedanımıza hizmeti çoktur der. Hanedan kabul ediyor. Ve sırası gelmişken söyleyelim. Daha önce söylemiştik galiba. Mesela Münir Nurettin Selçuk.
Evet.
Germiyan Beyliği soyundan da. Selçuk soyu oradan geliyor. Germiyanoğlu hanedandan. Efendim bir izleyicimiz Eyüp Bey, Eyüp Turan, Seyfettin Efendi'nin kayıp bestelerinden bahsetmiştiniz. Bu besteleri biz musiki severlerle ne zaman paylaşacaksınız diyorlar. Efendim Eyüp Beyefendi, besteler bende olduğuna göre kayıp değildir. Onlar evet 10 seneden fazla oldu, yayınlayacağım. Fakat hepsinin tekrar yazılması lazım. Yani notaların yeniden bugünkü notasyon sistemiyle yazılması lazım. Fakat vakit meselesi var. Bir kısmı yazıldı, bir kısmı da inşallah yazılacak. Yani 1-2 sene içerisinde büyük ihtimalle çıkartmış olurum.
Seyfettin Efendi'yi siz en büyük bestekar, hanedanın en büyük bestekarı.
Hanedanın en büyük bestekarıdır bence.
En büyük bestekar diyorsunuz.
Şimdi Erhan, 3. Selim konusunda benim çok kuşkularım var. Bugün 3. Selim'e mal edilen birçok eser eski güfte kitaplarında genellikle Sultan Mahmud adına kayıtlı.
Hı.
Veyahut başkasının adına kayıtlı. Başka besteciler. Ama çoğu Sultan Mahmud adına kayıtlı.
Yani hanedandan bestekar deyince Selim, Sultan Selim gelir akla.
Şimdi Sultan Selim bizde bir bütün olarak alınır.
Evet.
Bir de tabii mazlum olması, yani öldürülmüş olması, Şehit Sultan diye bahsedilmesi yükseltmiştir müzik yönüyle.
Doğru.
Ama şu var, çok büyük bir bestekardır ayrı.
Hocanın güzel bir tarifi var ya, İlber Hoca'nın. Part-time padişah diyor.
Part-time padişah, full-time çalgıcı
Çalgıcı diyor. Yani şey o şekilde.
diyor. Fakat Seyfettin Efendi'nin bestelerinin kendi el yazısı bir kere ne olduğunu biliyoruz. Bugün Hüzzam Peşrevi, Beyati Peşrevi bilirsin değil mi onları? Çok güzel parçalardır.
Kamera gösteremiyor, o da yemek yiyor o sırada <laughs> yaprakta.
Ya tam o anda yakaladınız ama hiç.
Evet.
Çalınan parçası az mı Seyfettin'in?
İki parçası çalınıyor şu anda.
İki parçası mı?
İki üç tane de ilahisi var. Ben de 80 küsur parça zannedersem. Unuttum şeyini.
Hmm.
Şimdi onlara bakınca tek bir çerçevede değerlendirirsek çok önemli bir besteci.
Sizde kaç tane nota var?
80 küsur zannedersem.
O kadar. Bunlar hiç çalınmadı.
Ya Nice'de torunu rahmetli Hürrem Sultan'ın kömürlüğünden çıktı. Şunu biliyor musun?
Enteresan.
Kömürlükten. Çünkü kömürlük şöyle, çok sıkıntı çekmişti Seyfettin Efendi'nin ailesi. Tabii doğalgaza geçmişler onlar da. Kömürlükler depo haline getirilmiş. Sandık odası gibi bir şey yapılmış. Orada bulduk. Bazı notalar vardı dedi, bir yere koyduk dedi. Seyfettin Efendi'nin oğlu Aziz Efendi, onun kızı Hürrem Sultan. O da birkaç sene önce vefat etti. Oradan çıktı onlar. Hiç çalınmamış.
Yani oradan çıkmasa gitti.
Gitti.
İnşallah. Doğru inşallah.
Ama saatlerce eşya taşıdım ben orada.
Hmm.
İşte kullanılmayan elbiseler, valizler, eski gazeteler, şeyler. Aa işte o da olacak dedi. Bir dolaptan bir dosya içerisinde çıktı. Çok güzel bir yazısı vardı. Keşke getirseydim.
Bir kitap yapacaksınız tabii.
Kitap değil de notaları yayınlayacağım. Çünkü ben
Ondan bir beste çalsanız da burada. Yani bugün için demiyorum, önümüzdeki haftalar için. Bilinmeyen.
yapalım mı? Gene gösteremeyecekler, gene yemek yiyor. Şimdi geliyorum, şarkı yapacağız. Çabuk ye.
Hayır, boğazında kalacak kızın, yapmayın.
<laughs> Evet.
Ben hazırım.
Tamam, şey yapana kadar yut yut yut.
Bir parça çalın isterseniz.
Şeyini. Bir parça çalalım, ondan sonra efendim devam edelim.
Murat Bey, Nihavent kelimesi nereden geliyor?
Sol minör gibi bir şey. Kelimenin kökenini mi diyorsunuz?
Evet.
Ha şey o. Biz de konuşmuştuk bir ara galiba. Bizde bazı makam isimleri yerlerden alınmıştır. Yer isimleridir. O bölgenin modal yapısı olabilir. Veya değil. Şimdi aklıma geldi çünkü ilk dönemde 13-14. Yüzyılda bu isimlerle kastedilen makamlar başka. Ama Nihavent şu. İran sınırının, Türkiye-İran sınırının biraz ilerisinde bir kasaba. Ben Nihavent'e gittim o 80'li yıllarda.
Hmm.
İran-Irak Savaşı vardı. Oh, Nihavent makamı, Nihavent'e gidiyoruz dedik. Şey gibi bir yer çıktı zavallılar. Savaş içinde bombardıman şu bu. Perişan haldeydi.
Hmm.
Bak hatırladım. Geçenlerde
Tarihi yapılar yok mu orada?
nasıl?
Nihavent'te.
Pek yoktu, hayır.
Yok muydu?
O tarihi yapılar Hazar'ın güneyidir.
Hmm.
Rey tarafı falan. Sasani tarafı oradadır. Geçenlerde bu makam meselesi bahis açılmıştı. Mesela Mahur.
Hmm.
Söylemeyeceğim demiştim. Sonra çok mail geldi. Mesaj geldi.
Söyleyin diye mi manası?
Söyleyeyim, Mahur da bir kasaba efendim. İran'da bir kasaba. Yer ismi.
Bu konuda bir araştırma yok değil mi?
Yok.
Yani bu makam isimlerinin ne olduğunu.
Makam isimleri nereden?
Ama bilen bilir.
Evet ama böyle bir sözlük yapılsa çok hoş olurdu.
Canım zaten toplam 150-200 tane.
Ya az mı?
Mürekkeplerle 400-500 olur da mahur, hatta iki tane mahur vardır. Biri İran'dadır. Ahvaz tarafında biraz güneye doğru yani. Basra Körfezi'ne doğru. Bir de Hindistan'da vardır. Ona Mahor diye geçiyor. Fakat bizimkinin Hindistan'la alakası yok. Oradan almış. Çünkü mesela Huzi makamı vardır. Huzistan hemen yanında Mahur'un. Yer ismidir onlar.
Genelde İran coğrafyası mı?
Genellikle galiba.
İran ve Irak galiba.
Arap'ta, Irak var, Arap'ta var.
Irak. Ama Irak da belli bir dönemde İran'ın parçası ya.
Şimdi bunlar Orta Doğu müziğidir, Orta Doğu coğrafyasıdır. Ama şey olarak
Şimdi de yine mailler gelecek Bizans müziği diye. Malum her zaman böyle şeyler oluyor.
artık cevap vermeyeceğim. Cehlin de bir mertebesi vardır.
Anadolu coğrafyasından ismini alan makam var mı?
Bayati var mesela, Bayat aşiretinde.
O aşiret ismi.
Yer ismi mi diyorsun? Yer ismi yok, hayır.
Yer ismi olarak. Yok mu Anadolu'da?
Yok. Yok. Çünkü bunlar şey değil. Eskiden eski şeylerdir. Yani eskiden kalmadı bu isimler. Makamların geçmişi bizim Anadolu'yu fethimizden önceye kadar gider.
Peki Osmanlı döneminde icat edilen makamlar
Ya şimdi,
Birbirine karışmış herhalde, öyle değil mi?
ne var mesela?
yo hayır hemen bilinir onlar.
Hayır var bazı.
Şimdi makam dediğiniz,
Ha, birleşme olmamış mı mesela Fars müziği ve
şimdi şöyledir. Makamların kullanılışı Araplarda, Türklerde ve <clears throat> İranlarda farklıdır. Bazıları aynıdır, bazıları farklıdır. Mesela Irak makamları bambaşkadır. Yani bize Mısır bize göre yakındır ama Irak makam bambaşkadır kullanılışta. Sen şeyi sormuştun.
Osmanlı dönemi.
Osmanlı döneminde yani makamların işte 600 küsur makam var deniyor. Ama toplasan 15-20 tanedir hepsi.
En meşhur hangisi?
Birbirinin versiyonu canım. Bir sürü. Öyle bir soru soruyorsun ki sen de.
Hayır böyle çok bilinen. Mesela günümüzde çalınan makamlardan.
Nihavent.
Hiç mi dinlemiş de Nihavent diyoruz. Hiç mi müzik dinlemiyor?
Hayır hayır Osmanlı döneminde.
Peki mesela İran'da da çok popüler midir Nihavent?
Hepsi çalınır canım.
Yoksa mesela Osmanlı'ya gelmiş
Yo hepsi de bütün dünyada popülerdir ama yani bütün İslam dünyasında popülerdir.
İstanbul,
Ama kullanılışı farklıdır. Mesela Arap Nihavendinde bak mesela çok teknik olacak ama yeden sesleri tam sestir.
yani İran'daki Nihavent farklı.
Yani fa diyez değil fa natürelle bitirirler. Araplar bilhassa. Şeyini. Araplar sonra R'den sonraki mi'yi biraz diktir. Normal mi'ye natürele yakındır. Çok tekniğe şey yapmak istemiyorum ama şimdi toplasan yani 20 hadi bilemedin 30 tanedir makam. Ama o onunla işte en ufak farkla başka isim vermişler. Odur şey. Ama temeli hep aynıdır. Şeylerin. Bu arada efendim bir izleyicimiz Sayın Müge Ünsal. Eğer O aileden, yani Emir Ali Çelebi'den geldinizse Mevlana ailesi ama kadın kısmı karışmıştır ondan sonra. Tam şimdi Çelebi ailesi kadar yakın bağlantı yoktur. Bunu söyleyeyim. Evet efendim. Şu şeyi yukarıda konuşuyorduk şey meselesini, neydi? Ebru meselesini.
Evet. Bir sürü Ebru getirdiniz aşağıya.
Evet, böyle.
Şimdi İlkgün Hanım'dan rica edelim. Şu Özbekler Tekkesi'nin ilk önce eski haline, sonra yeni halinin fotoğrafını bir görelim. Çünkü konuşacağımız konu onunla ilgili efendim.
Mekke hikayesi gibi mi olacak?
Bu, hayır.
Özbekler Tekkesi Üsküdar.
Bu Özbekler Tekkesi Üsküdar'daki çok önemli bir mekanda. Önemi şuradan, dini şeyinden ziyade son şeyhleri bu tekkenin mucit icatlar yapıyor, alet icat ediyorlar. Bir kültür merkezidir. Bir de özellikle milli mücadelede Anadolu'ya İstiklal Harbi'ne katılmak üzere İstanbul'dan gitmeye çalışan fakat gidemeyen birçok kişiyi Anadolu'ya burası geçirmiştir.
Milli mücadele.
Ata Efendi burası geçirmiştir.
Silahların saklandığı
Silah saklandığı değil de dervişler silah sevkiyatında görev alıyorlar orada.
yardımcı olmuşlar.
Enteresan bir yerde fakat son zamanlarda burası da döndü dolaştı. Sebetaist mekan haline geldi. Birileri getirdi neyse.
Hayır, burası son derece bizim milli mücadele tarihimizdeki en önemli yerlerden birisi yani.
Yahu Halide Edip ve dendiğine göre İsmet Paşa buradan geçmiş.
Evet.
Ne alakası var bunun şeyle? Efendim bu Özbekler Tekkesi. Şimdi restore edilmiş halini görelim.
Harap bir haldeydi.
İlkgün Hanım ikinci resmi. Bu şimdiki hali. Şimdi bunun üzerinde duralım biraz. Şeyh ailesinden yani uzun müddet bu tekkenin şeyhliğinde bulunmuş kişilerin sonuncusunun torunu meşhur Ahmet Ertegün. Bu Amerika'da geçen sene vefat eden meşhur Atlantik plağın rekordun sahibi Ahmet Ertegün. Efendim burayı Ahmet Bey o bir 10-12 sene önce Tansu Çiller Başbakan'da hatta açılışı restore etti Ahmet Bey burayı. Açılışı Henry Kissinger da gelmişti.
Evet.
Oraya gitmiştik biz.
O çok şey oldu o zaman.
Yani gene bir paranoya işledi.
Tantanalı bir açı.
Kissinger, şu bu, Siyonistler. Ya adam Amerika'nın çok önemli bir iş adamı.
Evet.
Amerika'daki popüler bir adamı almış getirmiş, bu kadar basitti. Sonra efendim evvelki sene Ahmet Ertegün'ün vefatından sonra aile vakıflara burayı iade etti. Bu tekkeyi. Dün Habertürk'te çıktı. Evvelki gün aldığımız bir haberde arkadaşların aldığı. Burası Ebru Müzesi olacakmış.
Kim yapıyor?
Vakıflar. Vakıflar Genel Müdürlüğü.
Burası Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir yer şu an.
Tabii vakıflara bağlı, vakıflara bağlıdır evet. Ebru Müzesi olacakmış. Arkada bunun bir kısmı daha vardır. Orayı da gene aileden, ailenin bir branşı kendi mülklerinde kiracı olarak otururlar. Şeyi.
Kendi mülkü.
Evet.
Mezarlık
Yan taraf Ahmet Ertegün de oraya defnedildi zaten. Hatta Lozan görüşmelerinde hukuk müşaviri de babası Münir Ertegün, Babıali'nin hukuk müşaviri, sonra Lozan'da İsmet Paşa'nın hukuk müşaviri, o da orada defnedilmişti. Şimdi efendim, burası Ebru Müzesi olacakmış. Arkadaşlar da sordular bir şey söylemek ister misin diye. Ben de saçma sapan bir karar diye bir şey yazdım.
Niçin?
Ebru'nun müzesi olmaz onun için. Ebru bir müzede bir duvar veyahut bir cam mekan dolduracak bir şeydir. Ebru'yu kötülemiyorum. Ebru bir asli sanat değildir. Tali sanattır. Zanaattır. İkinci derece bir sanattır. Ve dünden beri Ebru'cu arkadaşlardan laf işitip duruyorum. Milli sanatımız hakkında nasıl böyle söylersin diye. Onun için bazı örnekler getirdim. Pardon.
Ya şimdi sorun bence şurada, biliyorsunuz bazı şehirlerde, özellikle metropol şehirlerde tuhaf tuhaf müzeler vardır. Ayakkabı müzesi, işte ne bileyim iplik müzesi vesaire vesaire ve bunlar da zenginlik katar, meraklısı da gider.
Tabii canım.
Sizin sorununuz sanıyorum bu Ebru sadece sanattır değildir değil, orasını.
Haklısınız. Asıl mesele hayır. Asıl mesele benim şeyim Ebru Müzesi açılacaksa açsınlar. O koca mekan çok fazla oraya. Eğer vakıflar orada ciddi bir müze açmak istiyorsa Vakfiye Müzesi açar mesela.
Evet.
Vakfiye dediğimiz eski vakıf senetleri. Bunlar ciddi bir sanat eseridir.
Kendilerinde zaten. Yani o kadar güzel ki yani hem
İnanılmaz güzelliktedir.
Ha bir de oranın deminden beri anlattığınız gibi farklı bir tarihi var ve önemli bir tarihi var.
vakıflar arşivinde hem şeyde.
Ve oranın kendi eşyası var.
Onu kullanmak lazım. Evet.
O makinelerin bir kısmı var, yazılar var, fermanlar var, hatlar var.
Şey var mı Türkiye'de? Tekke müzesi var mı?
Divan, Galata Mevlevihanesi, Divan Edebiyatı Müzesi var.
Divan Edebiyatı var değil mi? Öyle bir şey de olabilir aslında da.
Olabilir ama Ebru Müzesi öyle bir mekanda olmaz öyle bir şey. Yani şunu söyleyeyim, Ebru Müzesi, haklısınız. İplik Müzesi falan, yine İplik Müzesi var ama küçük bir mekanda olabilir. Çünkü neyi dolduracaksınız?
Bence isterseniz büyük bir mekanda yapın ama önemli olan burasının kullanılması.
Şimdi ben bir Ebru'yu,
Bence onun altını çizmemiz gerekiyor.
burası bu iş yazık. Bir şu var, şu tarafı var bu kararın. Çünkü bazı cemaatlerin burada gözü vardı.
Bir işlev kazanması lazım oranın. Yani kazanmasa daha kötü olur.
Evet.
Yani
Yani bazı cemaatlerin gözü vardı. Üstüne oturmaya çalışıyorlardı. Neyse ki o olmamış. Ama yani Ebru Müzesi de doğru dürüst bir karar değil ki. Ne bileyim bir hat müzesi açın, cilt müzesi, vakfiye müzesi.
cilt de olabilir. Hat var değil mi? Beyazıt.
Hat müzesi var da kapalı çoğu zaman ve küçük bir mekan. Ve şu var, orası eski belediye kütüphanesi işte. Atatürk kitaplığı önce oradaydı. Hat müzesi, en son hat müzesi olacak bina.
Yeri kötü evet.
Soğuk, taş bina.
Yeri kötü.
Kağıt, hat soğuktan nefret eder, sevmez. Gider, rutubet olmasa bile soğuk sevmez.
Rutubet.
Kağıt unsuru soğuk sevmez. Şimdi, onun için ben bazı sevgili seyirciler bazı örnekler getirdim. Ebru
Ya, affedersiniz, cilt müzesi yok. Cilt yok değil mi Türkiye'de öyle? Yani cilt de çok ciddi bir sanattır.
Yok, müze yok. Cilt bizde çok iyidir.
Yani aslında cilt de çok güzel bir cilt müzesi de yapılabilir yani.
Zanaat.
Erhan'cığım cilt müzesi olarak bile çok büyük orası. Yani bu tip geleneksel sanatlarını, klasik sanatlara böyle büyük mekanı tahsis etmek yazık. Başka bir şey yapılsın.
O zaman cilt, ebru, birkaç sanat.
Öyle bir şey olur, evet.
Ha, öyle olabilir. Yani cilt, ebru vesaire olabilir.
Öyle bir şey olabilir.
Ama yani bir de çok rezalet müzeler var. Mesela gidiyorsunuz topografi müzesine, böyle tuhaf tuhaf mankenlerin üzerine garip garip kıyafetler giyilmiş. Orada böyle bakır çanak vesaire bir şeyler koyulmuş.
Evet. Evet.
Tam böyle müsamere gibi. Yani ben dünyada en çok müze seven insanlardan birisiyim. Ve her türlü müzeye de gitmekten zevk alırım.
Hı hı.
Ama hani bir, bilgiler hep sorunlu oluyor. Türkiye'deki en büyük sorunlardan bir tanesi bu müzelerde. İki, bir sürü şey depolarda çürüyor ya da iyi değerlendirilmiyor. Üç, ya,
Çok haklısınız. Vakıfların doğru düz müzesi yok. Depolar ağzına kadar dolu. Doğru düz müzesi yok. Bir sulu boya müzesi açıyoruz, Ebru Müzesi orada.
ha bir de hırsızlık meselesi de çok feci.
Şimdi siz Ebru'ya sulu boya mı diyorsunuz?
Evet.